Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz çok güzel geçmiştir. Evet, bugün bu filtreyle takılıyorum böyle kelebek kelebek. Neden öyle oluyor diye şey düşünmeyin. Hafta sonu ben biraz üşüttüm açıkçası. Yüzüm, gözüm bayağı bir şiş. Sizin karşınıza böyle çok aşırı çirkin çıkmak istemedim. O yüzden kendimi olabildiğince kamufle ettim. Ne kadar başarılı bilmiyorum ama her neyse, konuyu çok uzattım. Hadi biz gelin yarın gökyüzünde neler var? Günlük videomuza geçelim. Hangi günü konuşacağız? 28 Kasım gününü, pazartesi gününü konuşacağız. Ama ben şimdiden size söylemek istiyorum. Evet, pazartesi neler var gökyüzünde konuşacağız ama bilginiz olsun. Asıl salı günü bütün gün ay boşlukta olacağı için çok bir şey yapamayacağız. O yüzden pazartesi bu anlamda iyi kullanın. Evet, pazartesi bu yüzden çok iyi kullanmanız gerekiyor. Hani belki önümüzdeki hafta işte yapacağınız önemli işler varsa bir planlama yapmak istiyorsanız bakın salı gününü bir kere şey olarak işaretleyin takviminizde. Böyle lüzumsuz bir gün olarak işaretleyin. Önemli işlerinizi salıya getirmeyin. Bütün gün ay boşlukta olacak. Bu yüzden bu pazartesi iyi kullanmaya çalışmalıyız. Şimdi pazartesi neler var gökyüzünde? Sabah ay Kova burcunda seyretmeye başlayacak. Ve burada güneşle güzel bir açı kuracak. O yüzden evet, pazartesi sabah erken kalkanlar gerçekten yol alır. Sabah saatlerinde olumlu bir enerji akışı var sevgili dostlarım. Yapmak istediklerinizi güzel bir şekilde planlayın ki teker teker adım adım onları gerçekleştirin ve herhangi bir aksaklık yaşamayın demek istiyorum özellikle. Günün ilk yarısı bu şekilde gayet güzel, gayet olumlu bir akış var. Birçok anlamda hem iş açısından işleri halletmek adına hem iletişim kurmak adına sosyalleşmek ya da işte böyle gruplarla birlikte bir takım işi yapmak için aslında belki hem tek başına aslında ama başka kişilerle beraberce bir iş ortaya koymak için gayet olumlu etkiler var. Günün ikinci yarısına geldiğimizde hatta akşama doğru, akşam saatlere doğru burada gökyüzündeki hava biraz değişiyor. Ay, ay düğümleriyle kare yapıyor. Yani gökyüzünde bir T kare açı kalıbı var. İşte burada bu sefer enerji rahat akmadığından dolayı burada yapacağımız işlerde engellerle karşılaşmaya başlayabiliriz.
Bazı aksaklıklar yaşanabilir. Belki de böyle ekstra mücadele etmemiz gereken bir takım olaylarla karşılaşabiliriz. O planladığımız işler işte orada çok böyle dümdüz güzel bir şekilde akmayabilir. Bilginiz olsun. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Özellikle akşam saatlerde sevgili dostlarım. Şimdi aslında burada anlatımı bitirmeyeyim. Çünkü aslında gece saatlerde biraz hareket var gökyüzünde. Bunu da o yüzden söylemek istiyorum. Gece epey geç saatlerde Venüs ve Mars birlikte zaten şu anda gökyüzünde seyrediyorlar ve ikisi de Ay ile beraber uyumlu bir açıda olacaklar. Dolayısıyla hani o saatlerde eğer uyumuyorsak orada aslında sevgi dilimizi konuşturmak için güzel bir zaman dilimi olabilir. Böyle bir fırsat bulabiliriz. İletişim kurmak açısından empati duygusuyla birlikte dilimizi yumuşatabiliriz aslında. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bu arada az önce Venüs ve Mars dedim. Tabii ki Mars nereden çıktı ağzımdan hiçbir fikrim yok. Acaba Marsiyen bir takım olaylar mı olacak? Ama onlar daha çok çarşamba ve perşembe bekliyorum ama nereden çıktı Mars şimdi durduk yere bilemiyorum. Aslında Merkür'ü kastettim sevgili dostlarım. Venüs ve Merkür gökyüzünde birlikte seyrediyorlar. Şu anda el ele kol kola ilerliyorlar Yay burcunda. Dolayısıyla o Merküryen işler iletişimle alakalı. Venüs de sevgiyle alakalı. Hani hem ilişkilerde hem genel anlamda iletişim kurmak için güzel bir zaman dilimi diyebiliriz. Tabii o saatlerde çoğumuz uyuyoruz ama yine de söylemek istedim bunu da. Daha sonra yalnız kötü bir sürpriz var gökyüzünde sevgili. Gece çok geç saatlerde artık böyle sabaha karşı diyebileceğimiz zaman diliminde Ay Uranüs'le kare açıda olacak. Bu da evet kötü sürprizlere sebebiyet verebilir. Ani beklenmedik bir takım gelişmeler. Kare olduğu için bu çok hoş olmayabilir, şaşırtabilir bizi, zorlayabilir. Böyle bir etki. Buna karşı da o Uranüs'ün böyle kötü sürprizlere karşı da dikkatli olmak lazım gece saatlerde özellikle sevgili dostlarım. Evet, 28 Kasım Pazartesi gününü konuştuk. Aşağı yukarı böyle bir gün bekliyor bizi. Umarım haftaya güzel bir başlangıç yaparsınız ve unutmayın, Salı günü ay tüm gün boşlukta olacağı için yapabildiğinizi bitirmeye çalışın pazartesi günü ya da artık çarşambaya belki bırakmak istersiniz ama pazartesi çok daha uygun olur. Gününüz çok güzel geçsin sevgili dostlarım. Ve yarın akşam yeniden buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.